Merhaba arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Epey bir uzun zamandan sonra tekrar birlikteyiz. Bir on beş gün ara vermiştik ama gerçi kötü geçti on beş gündeki verdiğimiz maçlar. İnşallah bundan sonra güzel maçlar, güzel kuponlar vereceğim size. Tutturmanız dileğiyle. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız ilerleyen zamanlarda daha profesyonelleşip, formatlar değişip daha güzel size maçlar ve kuponlar vereceğiz. Ben arkadaşlar kısaca maçlar, çok maç var. Güzel maçlar çıkarttım. Bir kuponumu hemen hızlı söyleyeyim size. Maribor maçı var arkadaşlar. Maribor. Geçen maç bir bir bittiydi. Evet, bir bir bittiydi. Ben bunu herhalde yine üst vermiştim. Bu sefer bu maçın yine üst olacağına Maribor maçının ve oranı şu anda Maribor üstün oranı bir altmış dokuz, bir yetmiş. Bir kuponumda Maribor üst. İlk maçta Adana Demir izledim. Çok e, pozisyona girdi. Atamadı. Şey de açık oynadı. Cluj da açık oynadı. Bu maçın da üst olacağına inanıyorum kendi sahasında. Zaten bu sene Adana Demir'den çok ekmek yiyeceğiz. Başkanın dediği gibi beş yiyin diyor, üç atın diyor. Taraftara diyor güzel maç izletin diyor. Güzel e, maç, maça gelenler diyor gollü maç izlesinler diyor. Bir başkan böyle söylüyorsa geçen maçta da çok gol kaçırdı Adana Demir. E, kendi sahasında Cluj'da gollü geçeceğine inanıyorum bu maçın. Öbür maçın da arkadaşlar Kulüp Brugge maçı var. Kulüp Brugge'ün ben Danimarka Ligi'ndeki Aarhus'u yeneceğine inanıyorum. Ama kadroya nasıl işte aksilik burada. Kuponumuzu yapıyoruz, oynuyoruz. Kulüp Brugge artık şeye gider mi? Rotasyona gidiyor mu? Galatasaray gibi nasıl bir kadro çıkacak bilmiyorum ama sezon başladığı için ve ilk maçta bir bir kötü başladı. Kendi evinde yenemedi. Herhalde ciddiye alırsa üç sıfır yenmişti, yendi zaten ilk maçta. Ben yine bu takımı yeneceğine inanıyorum. Ve bir kuponumda altı buçuk oranla size banko veriyorum. Adana Demir üst, Maribor üst, Kulüp Brugge yener arkadaşlar. Bir kuponum böyle olacak. Öbür kuponumda bir kuponumda da Kulüp Brugge'ü çıkartıp arkadaşlar e, yine çok inandığım bir takım var. Ve çok yüksek oranı var. Zalgiris e, Macaristan takımıyla Osijek Hırvat takımı oynuyor. Osijek çok güzel bir kadro kurdu. Birkaç e, hazırlık maçlarına falan baktıydım. Kadrosu da güzel. bir sıfır yendi ilk maçta. Ve yine yeneceğine inanıyorum bu takımı. Osijek'in oranı iki otuz iddiada. Bir, bir kuponuma da arkadaşlar Bruges yerine bunu koyup Osijek'i koyup Ee, öyle bir kupon yapacağım. Oranı da yedi altmış yapıyor. Size tavsiyem, isterseniz Kulüp Brugge'ü koyup Osijek koyup Maribor üst, Adana Demir üst, öyle de bir kupon yapabilirsiniz. Ufak bir şey. Ama ben <clears throat> Osijek ve Kulüp Brugge'ü mutlaka bir kupon yapıp Adana Demir üst, Maribor üst kupon yapacağım. Haberiniz olsun. E size, size tavsiye ediyorum. Ve çıkardığım bazı maçlar var. Kısa kısa geçeyim. Her maça giremeyeceğiz tabii ki. Ama Telegram'da ya da çoğu kişide benim hemen hemen telefonum var. Oradan abi şu maç ne olur derseniz incelediysem size dönebilirim. Müsait olduğum zaman. Bütün mesajlara dönüyorum. Size mesela Riga diye bir takım var. Bizim <clears throat> Letonya takımı. Macar takımını oynuyor. O maç mesela inceledim. O maç da bir olabilir gibi. Sonra Petrocub'la Maccabi Tel Aviv var. İki olur o maç. Oran vermiş mi? Vermemiş. Vermemiş. Mesela ee, Plzen vardı. Plzen, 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 Viktor Plzen deplasmanda oynuyordu herhalde. Onu da inceledim mesela. O da iki olur arkadaşlar.
Sağ olun.
Plzen. Evet, maç çok olduğu için. O da iki olur.
Su hocamızı sevenler,
Ve
Ruhi Su hocamızın dostlarına, türkülere,
incelediğim maçlar arasında bizim Bohemis var. Şaşırdım ben bu orana.
güzel insanlara sevgi, saygı ve dostluk
Bodo Glimt'le oynuyor. Bir sürpriz kuponla bu maç bir olabilir arkadaşlar. üç lira oran vermiş. Anlamadım ben. Sonuçta üç sıfır yemiş Bodo Glimt. Aynı ayarda bir takımlar. O kadar da kötü değil herhalde. Çek takımı. Sezon Bodo Glimt üç sıfır yemiş biraz formda.
büyük bir şerefim bu akşamki etkinlikte sizlerle beraber
<clears throat> Ama ben bu maça bir sürpriz yapıp bir olabilir diye düşündüm.
anmak ve arkadaşlarım gerçekten
Arkadaşlar bir Basel maçı vardı yukarıda, baktım oran açmamışlar ama şuradan bakalım bir Basel maçına.
hocamın önünde
Oran ne vermiş siteler.
içinde yaz.
Basel ilk maçta yenildi, bir sürpriz yaptı ama Basel'in ben kalmak istiyorsa iki on bir veriyor arkadaşlar.
Bir sürü sanatçı güzel türküler söyledi.
Ben bu maçı değerlendireceğim. Erken başlayan maç, Toba maçını. Üstü ya da yener oynayacağım ben Basel'e.
Ülkemizin aynasıdır. Zaman zaman
Ve bu Lüzen Rüzgar'dan maçı vardı arkadaşlar. Ona da üst oynayabilirsiniz.
zaman zaman türkülerle
Avusturya Viyana maçı var. O da keza öyle.
Şimdi
Her maça girin, gidince dağılıyoruz ama ben size kısaca tekrar toparlayıp kuponumu vereyim.
ben doksan üçten beri hep söylerken
Adana Demir üst, Maribor üst, Kulüp Brugge yener.
Sivas'ta yakılarak otuz yedi için söylemek istiyorum.
altı otuz oran veriyordu. Ama tabii ki Kulüp Brugge e, maç başlarken nasıl bir rotasyona gidecek ya da ne yapacak ama yine de ben bu takımı yeneceğine inanıyorum.
Ve her zaman da şunu söylerim. İnsanları bilir, türküleri ve sanatı
Kulüp Brugge yenerin yerine bir kuponda Osijek yener koyacağım.
türküler.
Yine Adana Demir ve Maribor üst koyacağım. Alternatif kuponlarım olacak bugün. Yeri geldiği zaman Telegram'dan takip edin.
Ve Facebook'tan paylaşıyorum. Anlık da atabiliriz. Ama size dediğim gibi Riga var, Bohemians var. Bir de P A O K var arkadaşlar mesela. P A O K'u inceledim, sıfır sıfır bitmiş. P A O K bir altmış gibi bir oran vermiş. P A O K da çok rahat bu takım yener. Çok rahat yener. İstiyorsa, kalmak istiyorsa. Sonuçta ee, İsrail takımı Beyter yener. Ve ben size ee, Avusturya Viyana mesela üst olur dedim. Hammarby Twente maçı var arkadaşlar. Bu maçı da bir üstünü değerlendirebilirim ve Twente yener koyabilirim. Oran vermiş. Bir de size çok nacizane Victoria Plzen dedim. Plzen'de oran bir otuz gibi bir oran vermiş ama alternatif oynayan arkadaşlar Plzen, Twente bu maçları değerlendirirseniz Bohemians mesela sürprize koyacağım ben. Tekrar ee, inşallah bundan sonra güzel maçlar var. Güzel kuponlarımız olur. Size değişik kuponlar vereceğiz. Mesela bir korner kuponu vereceğiz. Korner oynayanlar varsa. Hafta içi bundan sonra hafta sonları değişik kuponlarımız olacak. Şu takımları izliyoruz. Mesela ben elimden geldikçe mesela Adana Demir izledim. Çok hoşuma gitti. Adana Demir'in bütün maçlarını üst oynamayı düşünüyorum. İlk yarı bir buçuk falan. Bunlara bakacağız. Siz arkadaşlar hepinize bol şanslar diliyorum. Beni takip ederseniz, beğeni yaparsanız, ee, hafta içi, hafta sonunda güzel maçlar var. Size değişik iki tane kupon vereceğiz. İnşallah bizim için kazanma günü bugün olur. Bundan sonra üst üste inşallah birkaç kupon yapıp kazanırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bol şanslar.